Merhaba arkadaşlar, bugün çok mutluyum. Roblox'la ilgili Roblox'u açıyoruz arkadaşlar, açıyoruz. Bütün çocuklara diyorum arkadaşlar. Bunu izleyip istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ay. Buraya ben Roblox'u sildiğim için bayağı bir arkadaş gitti. Arkadaşlar bakın şurada ee, bakın şunu yazacaksınız. Bunu yazdıktan sonra basın. Ve burada biraz aşağı inin ya da burada çıkıyor. Buraya tıklayın. Ee, iPhone yani siz telefondan iPhone'dan yapıyorsanız şu App Store'ya girin. Ben tabletten yapıyorum için ben Google'a Play yapıyorum. Şimdi bu sizi buraya atıyor. Uygulamayı yükleyin. Yüklensin arkadaşlar. Ben geleceğim. Arkadaşlar geldim. Ee, açıldı. Yüklendi. Aça bastıktan sonra sizi böyle bir yere gelecek. İleriye basın. Kabul ete basın. V P N profilini yükleyin. Onları boş verin. Tamam basın. Hiçbir sıkıntı yok yani. Bu çok güvenilir bir şey. Şimdi bastık. Bağlanıyor diyor. Yani şöyle bir bağlantı denetiliyor. Yani bizim internet biraz gizli oluyor. Bakın internetinizi bir şey gizle. İşte bağlandı bir şey diyor. Normalde arkadaşlar Roblox'a girilmiyor ama benim yaptığım şekil giriyor. Oo! Girdi arkadaşlar, girdi arkadaşlar. Ben e, Roblox'umu sildiğim için böyle bir şey çıkıyor ondan dolayı. Ama durun, ben şifremi biliyordum. Şifremi kimseye göstermeyeceğim. Ondan dolayı kapatmak zorundayım. Yani durdurmak zorundayım. Arkadaşlar geldim. Yazmışım. Hesabımı almışlar piç. O Erdoğan'ın ananın amını. Ne yazsam ki? Şifremi göstereceğimi sanıyorsunuz değil mi? Göstermem tabii arkadaşlar. Y T Y T bar A bar A elli altı otuz dört elli altı otuz dört Y T Ran altmış beş otuz dört ya da otuz dört otuz dört otuz dört otuz dört. Tamam.
Şifreyi göstersem mi diye düşünüyorum da ama arkadaşlar yani çalmayın. Çalmasanız daha güzel olur. Şifre bir dört, beş, Bu bir değişik bir şifre yaptım. Bakın göstereyim size diyeceğim de. Aa bakın. Bir at. O işte. Kaydolması lazım. Bir yanlış. Git lütfen tekrardan. Bir şey on bir yaş diyor. Dur anam. Ben kendim doğum tarihimi yapacağım. Kasım mıydı? Kasım'dı galiba. Kasım, Kasım otuz muydu? otuz, otuz. Tam hatırlamıyorum ama otuzdu. Hadi olsun, bir şey yanlış gitti. Lütfen tekrar deneyin. Ananın ama. Hep bu şeyin yüzünden ha. Ben diyorum hep onun yüzünden. Mi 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 mi. on dört yaş. iki bin on altı. iki bin on diyor hala. iki bin on beş dedim. dokuz yaş. Dur lan. Kasım otuz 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 altı. Yani olacağını bilmiyorum ama hadi yaş. Nasıl ya? Ben sekiz yaşında mıyım? Ben on yaşındayım. Pis. Benim normalde iki bin on beş yirmi beş Kasım'da ben öylesine yaptım. He, ben sekiz yaşında değilim. Piç. Ya hiçbir şey istemiyorum. Oh, ne? İş, ismimi değişik değişik şeyler yapıyorum. Ee... Mi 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 mi.
Baran Ali Y T N V E dört iki yüz. Baran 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 Y T otuz iki on iki üç dört. He. E Y T bir yedi for me now, now. F M. Önce kullanıcı adı ayarlanma. He. Bakın çok iyi bir şey yapacağım. Bakın. Oh my the fuck you. Bakın çok kolay. Y T nokta L K çift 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 R Y T Y T Mi mi mi. Y T bir iki üç dört otuz üç dört O P L Y E W W E A. Anlam. Çok şey olduğu için galiba. Y T elli dört otuz dört bunu yazalım. elli dört otuz dört bir elli dört otuz bir. Şunu yazmadım. Baran otuz dört otuz dört elli altı otuz dört otuz dört elli altı. Şükür yapabildim mi ya? Ee, lütfen ol. Lütfen ol. <gasps> Oldu, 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 oldu. Hepsi doğru olması lazım diyeceğim de. Gevşet. <gasps> What the hell? Yok abi ben. Gerçekten oluyor. O zaman gelip <laughs> Ey, bunu da engellemezsin tabii. Hornos mudur? What the fuck you? Doğru ya, benim internet biraz zayıf. Ama bir şey olmaz. Dur dur. Türk. Türk sohbeti.
Türk sohbeti. Bu sesler ne? Sohbeti de. Sohbet yok muydu? Türk sohbeti. Sohbeti. Türk sohbeti yok muydu arkadaşlar? Türk sohbeti, Allah'ım yarabbi. Ama giriliyor yani. Bunu sevdim. Sohbeti. Sohbet. Ekran kirlendi ya. Nerede? Ha. Türk sohbeti oyunu. Bu işte. Bu da sanki benzemiyor. Türk sohbeti oyunu. Türk sohbet. Türk sohbet oyunu oyunu oyunu. What? No. Bakın gerçekten oluyor. Bakın inanmıyorsanız alın. Bakın zıplanıyor. Her şey oluyor. Bana inanın. Lütfen kanalıma da abone like atmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen. Allah'ını seversiniz ya. Lütfen. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. <laughs> Ama bu değil. Bu farklı. Türk sohbeti nerede? Ananı. Sıfır kişi oynuyor. Onda kaç kişi oynuyor? E, sıfır. Demek ki değilmiş. Türk sohbeti. Türkiye ya da Türk sohbeti. Türk sohbeti. Türk sohbeti, Türk sohbeti, Türk iş. Ama ben Brookhaven'i merak ettim. Brookhaven. Bakın arkadaşlar, oluyorsa lütfen kanalıma abone like atın ya. Bir elli abone olalım ya. elli abone olalım. Hadi girerse abone like atın. Girerse o abone like atın. Hadi. Belki Can Demir'i de görürüz.
Açılmazsa gemi yapma oyununa gireceğim. Ben gemi yapma oyununu çok yiyorum. İstiyorum yani. Shorts videosunda çok eskiden çok çıkıyordu yani. Ben hemen görünce canım çekiyor. Hemen vırr, bir saniye olmadan giriyorum arkadaşlar. Girmiyor. Ama gördüğünüz gibi girdi yani. Bakın arkadaşlar benim kaç tane elim var. yüz tane. Ama biraz kasıyor yani. Biraz kasabilir. Ya sizin internette var ya da şunda var. Nerede? He, internette gizli. O. Onun internet biraz sıkıntı. Herhalde ama Kevşet'e gelince çıkıyor yani her şey. Şimdi ee, neydi lan? Gemi yapma. Gemi yapma oyunu. Oğlum gemi yapma oyununu çok özlemişim ya. Ama arkadaşlar yani böyle biraz ee, iyi olması lazım interneti. Ama eminim hiç kimse yoktur yani. Tek benim var. Yani bedava işte neydi arkadaşlar? Yani bedava hani şöyle e, tek kişilik oluyor ya. Bunları çok görmüşsünüzdür. İşte ondan aldım. Normalde yüz Robux falandı galiba. Hatırlamıyorsam. Bakın sunucuya katılıyor. Gör, gördünüz mü? Burada bir şey çıktı. Neyse şuna bir bakalım. Bakın çıkıyor bakın. Ben buraya tıklayınca çıkıyor. Aa bakın. <gasps> Benim kafam gitti. Pasta mı? Ha. Oğlum hayatımda ilk defa pasta aldım. Ben bu hesabı yemin ederim silmem. Bakın mis gibi çalışıyor. Bir sorun çıkmış olabilir. Ee, <laughs> ama giriliyor yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bence bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Size gösterdiğim gibi ne on bir midir ne ne ne, ne on biri ne? Bir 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 şey işte. Size gösterdiğim gibi istediğiniz oyuna girebilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone, like atmayı unutmayın. Bye.